G T A Mobilya Dekorasyon İnşaat Anonim Şirketi markası olan Doora, Ankara Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nde toplam üç bin altı yüz metrekare alan üzerine kurulmuş bir fabrikaya sahiptir ve toplam iki bin altı yüz metrekare kapalı alanda üretim yapmaktadır. Doora, son teknoloji makine parkı ve tecrübeli personelleriyle sizler için her zaman en iyisini üretmeyi hedeflemektedir. Doğal ahşap, Amerikan panel, laminant kaplamalı, lake boyalı iç kapılar, mutfak, ray dolap, banyo ve ahşap dekorasyon alanında üretim yapan Doora, bünyesindeki yüksek teknoloji üretim araçları sayesinde yurt içi ve yurt dışına üretim yapan bir marka haline dönüşmektedir. Toplu konutlardan rezidans projelerine, hastanelerden otellere, restoranlardan özel konutlara kadar birçok alanda hizmet vermeyi amaçlayan Doora, yarın da sizlerin mutluluğu için çalışacaktır.
Bugüne kadar sunduğu kaliteli ürünler ve hizmet anlayışı sayesinde müşterileriyle arasında sıkı bir bağ kuran Doora, bundan sonra da bu anlayışla yoluna devam edecektir. Doora, mutluluğa açılan kapı.